Selamun aleyküm arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz.
Kimse demir yumruklarımdan kaçamaz.
Bu videomda sizlerle Mobile Legends oynayacağız. Gördüğünüz gibi Badang seçtim. Çok uzatmaya gerek yok. Maçımıza başlayalım. Geldim kardeş. Selamun aleyküm. Sen nerecisin? Sen nerecisin? Bana bak bakayım sen. Ha bu kurt köpeği, kurt köpeği arkadaşlar. Köpek oğlu buçuyor bu, köpek oğlu buçuyor. Baksana şuna. Gel kanka gel, çaldan oynama gel. Pusma çaldan gel. Gel. Biz şimdilik çok yaklaşmayan kule altı oynayak biraz biraz.
İlk kan.
Bunu kastırırsak sorun. Gel.
Vakit geldi.
Gel. Gel hadi. Gel.
Takım arkadaşın katledildi.
Gel. Gel. Ha, kaçma işte, kaçma ya. Kaçma ya. Ay, kaçma abi ya.
Ne diye uğraşır? Parçala geç.
Birinci skillimi şap şup şap şup ağzına yedin.
Güç basitçe benim.
Kaçıyorsun anca, canın kalmadı.
Saldır!
Hemen hızlıca şu kulenin altını yam yam edeyim. O da şimdi gelir base attı büyük ihtimalle. Aynen. Çabuk geldi ya. Önce aynen o atalı çok oldu ya gerçekten.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Abi yapma, delireceğim ya.
İşte karşınızda savaş sanatçısı.
Hepsi teker teker ölüyor, böyle bir şey mi var ya? Geldi gene bak.
Düşman 2'de 2 attı.
Gel, senden korkan senin gibi olsun, gel. Gelsene. Gel hadi gel. Marcel Marcel gel. Gel gel, benden sana zarar gelmez. Lan gelsene oğlum, ben senin minyonu, sen benim minyonumu. Böyle olur mu kardeş?
Düşmanı katlettin.
Olur mu böyle? Benim minyonumu kimse kesemez. Ben kendisini keserim komple. Kesici makinesiyim ha, ben kendisini keserim komple. <laughs> Kaç kaç minyon çok çabuk öldü. Hay şimdi beleş minyonu keseceğim, beleş beleş. Nerede beleş oraya yerleş kardeşim.
Ben hız ve gücün mükemmel birleşimiyim.
Alalım hemen şunları hızlıca. Uf. Ganimet ganimet. Güzel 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 güzel.
Düşman katledildi.
Daha şu buraya altına çıktı, hemen geliyorsun iki altı kesek diyor. Yapma, it mi oluyorsun köpek mi oluyorsun necisin?
Parçalanmış olmanın keyfini sürün.
Şuna bak hele, uçup uçup duruyor ejderha elektrik sobaları seni.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Ne diye uğraşır?
Gel.
Parçala geç.
Gel hadi.
Geri çekil.
Gel, ultiyi de açtım, gel.
Buraya kadar.
Gelin 201 gelin, gelin 201 gelin. Yok abi ya da gelme <laughs> gelme gelme gelme. Tamam tamam.
Bir düşmanı katlettin.
Seni aldım. Dur seni aldım. Sıra sende.
Ve karşınızda savaş sanatçısı.
Sıra sende. Seni de mi alıyorum? Seni de mi alıyorum?
2'de 2.
Seni de aldım. Seni de aldım. Seni de aldım Julian. Öyle iki kişilik gelip racon kesme yani, bana adam olamaz.
Geri çekil.
Siz bak bana can gün konuşma.
Tamam.
Delirtmem ben ha. Buranın abisi benim ha.
Ben hız ve gücün mükemmel birleşimiyim.
Güzel, şöyle hızlıca şunları da keselim. Çık çık çık, kuleye çekelim, kuleye çekelim hemen hızlıca.
Takım arkadaşın katledildi.
Altın kalmadı. Altın kalmadı, çok iyi. Farm olarak da güzel bir fark atmışsın. Şunu keseyim hızlıca ya. Hemen şunu keseyim de öne geçeyim. Bu da çok işe yarıyor. Maç başı o önemli biraz bir tık. Ya gene kurt köpeği oldu, geliyor bu ya. Ya yapma abi, dur, birinci skillim yok. Birinci skillim yok.
Buraya kadar takımın bir kule yıktı.
İntikam soğuk yenen bir yemektir kardeş.
Saldır! Anlaşıldı.
Bu ne cüret?
Geldim geri amma. Geri geldim. Geri geldim. Ne burada mısın? Burada mısın? Yiyecek misin ulti?
Şahit olun!
Kaçma. Kaçma sakın, buraya gel. Kaçma. Kaçma. Kaçma.
Bir düşmanı katlettin.
Yersin infazı ağzına, kaçma.
Kaplumbağaya saldır.
Oh yeah. Güzel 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 arkadaşlar. Çok güzel oynuyoruz. Çok güzel başladık maç başı. Çok güzel, çok güzel. Şu kuleyi de aldık mı?
Bir kuleyi yıktın.
Süper. Süper. Şu minyonları da hemen hızlıca alayım.
Parçalanmış olmanın keyfini sürün.
Şu gelmeden gene. Baş belası.
Takımın kaplumbağayı çekildi. 2'de 2 attı.
Geldi gene. Aha gene geldi, gene geldi. Ya gel şu birinci skill'de
Ne diye uğraşır?
Kuleniz yıkıldı.
ikinci skill gelsin. Hah gel şimdi. Gel.
Düşman katledildi.
Gel hadi gel. Gel. Gel hadi gel, çıkalım teke tek gel.
Kuleniz saldırı altında.
Adama ulti vurduydum.
Düşman katledildi.
Adam ultiyi yer yemez yok oldu ya.
Saldır!
Hele bir kanka ultinin süresi biteydi.
Tamam.
Ulti daha elimi dokundurdum hemen öldü. Böyle şey mi var bro ya?
Gel.
Güzel. Bizim minyonlar nerede geliyor? Uçamadım da şöyle şunu ya. Konuşmayı unuttum bir an ya. Şimdi kule açacak hemen hızlıca. Onu minyon gelene kadar yetiştirirdim de duvarın içinden geçirtemedim ya. Neyse.
Seri katil.
Şu kuleyi alalım hemen hızlıca. Diyeceğim de. Of. Geldi gene geldi. Yedim birinci skill'i, uzandı 2 metre kardeş.
Ben hız ve gücün mükemmel birleşimiyim.
Bak bana yanaşma. Bak ben deliyim bak, tamam mı arkadaş?
Saldır! Seri katil.
Bak ben deliyim.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Şunu da minyon gelene kadar yetiştireyim. Minyon geldi, yetiştiremeyiz.
Takımın bir kule yıktı.
Neyse. Bizim arkadaşlar mavi bu arada halletti bile. Şu kuleyi de açtık, güzel.
Takımın bir kule yıktı.
Bizim arkadaşlar karşının mavisini çatır çutur ezdi.
Güzel güzel güzel. Tigreal bir de sen çıktın başıma ya.
Parçalanmış olmanın keyfini sürün.
Bir yeni kokup bitti şimdi sen başladın ya. Bak iki kişi geldiler, nane yedin yine. Gelin. Gelin. Ya abi bak birinci skilline ikinci skillim dolsun. Ondan sonra öyle gelin bak. Bak dur birinci skilline ikinci skillim dolsun kardeş. Öyle gel. Bak ben neden kaçıyorum biliyor musun? İkinizin bir araya gelmenizi bekliyorum. Şu an ayrı ayrı ulti atamam. Ha gelin böyle bir araya gelin gelin. Ha. Ha böyle işte böyle böyle. Tigreal ulti bana işlemez kardeş. İşine bak. Şu minyonlar gelene kadar hızlıca şunu da aldım. Süper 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 süper. Şunları da alalım. Abi şap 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 hızlı hızlı geçiriyoruz. Süper süper.
Güç basitçe benim
Aha pırt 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 pırt. Şu avcı darbesine çıkalım hemen.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Bizim adamlar ne durumda? Bizim adamlar da güzel yarıyor koridorlarda. Güzel. Güzel. Gelin gelin hepiniz gelin hepiniz gelin. Yok ya da gelmeyin kanka, şaka yaptım ya, aman aman.
Bana saldırmak mı? Bu ne cüret?
Şunu alıyorum hızlıca. Bak Mia sen nereden geldin? Yapma abi. Aa, güzel çaldırmadım. Güzel. Geliyorum Mia, bekle geliyorum. Geliyorum Mia. Ah beleş kimi var orada?
Takımın bir kule yıktı.
Bana gelir mi kanka? Bana gelir mi? Beleş beleş beleş. Kil baldan tatlıdır. Hemen şu bizim adama destek çıkar.
Buraya kadar.
Neyse. Kesecek minyon kalmadı. Üstte oynayak. Bir tık üstte destek verelim. Ya da üstte de destek verecek bir şey kalmadı. Ben geri kendi koridoruma kendi en iyisi geri döneyim. Çok salmayayım orayı. Zaten destek verecek kadar önemli bir şey yok. Öyle 2 milyon ittirmek için gittiydim. Burada çok boş kaldı.
Geri çekil.
Neyse.
İşte karşınızda savaş sanatçısı.
Abi hepsi burada bak. Gene geldi şu bu köpeğe. Gene gel. Gel. Ya gelme. Ya Julian. Ya abi hepsi geliyor. Delileneceğim, fıttıracağım. Layla da öldü. Helal Layla. Geri geldim. Öyle 5 kişi çökmekle olmuyor bir adama kardeş. Minyonları hızlıca alıp geliyorum gel. Gelin.
Ne diye uğraşıyorsun?
Öyle bir adamın 5 kişi çökmekle oluyor mu?
Parçala geç.
Teke tek gelin. Teker teker gelin ya da. Öyle vurup vurup kaçmayın olmaz. Mavi mi alıyorsunuz? Mavi mi alıyorsunuz? <laughs> Mavi mi alıyorsunuz? Ben çok severim o mavileri kardeş. O mavileri size bırakmam. Size bırakmam o mavileri. Kaçtı abi, kaçırdık birini. Yapma yapma yapma. Gel buraya Nana, buraya gel. Nana buraya gel. Aha sen nereden geldin? Sen nereden geldin? Güzelim sen nereden geldin? Güzel, onu da aldık. O da öldü. Süper.
Parçalanmış olmanın keyfini sürün.
Güzel, takımı temizledik.
Saldır!
Hızlıca şu kuleyi de açarsam süper olur. Ya abi sen nereden geldin ya? Sen nereden geldin ya?
Kuleniz saldırı altında.
Gel gel gel, ye şu ultiyi. Ye şu ultiyi, kapa çeneni ondan sonra, anladın mı? Anladım, ben bu kuleyi bugün açacağım kardeşim. Aldım ben bu kuleyi. Güzel. Güzel. Şu minyonu da alalım. Eyon da aldı. Üst kule ne durumda? Üst kule abi, üstü çok ittirmemişler üstü ya. Minyonlar ta nerede, kurbanınız olayım ya. Ne yapıyorsunuz abi ya? Neyse bu maçı aldık kim? Gelin kule altı mı gireyim, ne diyeyim ya? Gelin mi? Gelin gelin, toplu gelin. Hiç sorun değil. İkinci skill'den ultiyi bir bastın mı hepiniz dümdüz uzarsınız kardeş. Lobiye öte uzarsınız. Ya kule altına çıkın da bir gelin gelin. Gelin gelin hadi ya. Yapmam böyle ama. Aha gitti. Vexana geldi. Ya sen nereden geldin Julian? Julian sen nereden geldin? Bak Nana ne yapıyorsun? Nana nereye atıyorsun siki? Bak bak bak. Deli mi Neci? Kule altı mı gireyim yani? Onu mu istiyorsunuz? Kule altı mı gireyim? Yok girmem kardeş. Siz gelin. Bak geldi geldi bak, derlendi bak. Gaza geldi işte bak. Yapma. Yapma bak abi, ikinci skill attım, güzel. Güzel. Bir tane vursam süper. Abi canım kalmadı ama, canım kalmadı. Ne yapacağım, canım kalmadı. Canım yok, ben hemen şuradan bir orman keseyim. Ya Mia yapma kardeş, sal sal sal, geri çekil, sal. Sal. Ya abi ben iki can toplayayım diye ben mavi almaya geliyorum. Adamın canı full geliyor, benim mavimi çalıyor. Ya abi sen deli micisin necisin ya? Ben can toplamak için geliyorum, o da gelmiş de çalıyor ya. Nerede salağı varsa beni buluyor ya. Aha bak o da ulti boşa atıyor, delireceğim. Yedim ulti, yedim ulti, yedim ulti, yedim ulti. Ya neredesiniz, destek gelin. Delireceğim. Aha aldık, güzel. Sen de al onu, sen de al onu. Yok alamadım ya. Abi bitti bu maç, bitti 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 abi, tutamazlar tutamazlar tutamazlar. Güzel güzel. Maçımız bitti arkadaşlar. Çok güzel bir maçtı. Çok eğlendim. Süperdi. MVP olarak kazanmışsın. Ben çok eğlendim arkadaşlar. Umarım siz de çok eğlenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Güle güle.